Merhabalar sevgili dostlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçen hafta yine sizinle birlikte bu kalanşo aranjman saksımı yapmıştık. Bakın şu anda bu şekilde burada güzel güzel büyüyor. Aslında benim size göstermek istediğim şey bakın ne biliyor musunuz? Şuradaki bu çıtırıklar. Ben bunlara çıtırıklar diyorum. Bunun sebebine gelince de bu videoyu çekme sebebim şu sevgili dostlar. Biliyorsunuz herkesin bahçesi yok. Yani balkonu olan var ya da işte apartman katında yaşayan var. Ve dolayısıyla biz bu videoyu çektikçe de mesela ben yorumlar kısmında bazen görüyorum. Abla inşallah bizim de bahçeli evimiz olsun da senin gibi sukulent yetiştirme imkanımız olsun diyen çok değerli takipçilerim var. Ben mesela bu tür yorumları görünce de bazen böyle şey yapıyorum. Hani dua ediyorum, inşallah diyorum. Herkesin Allah gönlüne göre evler nasip etsin, oturmak nasip etsin sağlıkla ve sıhhatle. Ee, bu videoyu niçin çektim? Mesela apartman dairesinde yaşayan sevgili arkadaşlar bakın. Sizler bu tür güzel sukulent türlerini de alıp evinizin camının önünde büyütebilirsiniz. Bunlar çok büyük saksılar değil fakat bu türler minyatür türler ve e, hani eğer siz e, mesela şu mesela yayılıcı bir tür sevgili arkadaşlar. Bunların ismi Pepperimo diye geçiyor tür olarak ama sukulent grubundan da bunlar. Mesela bu böyle e, yani çok ben hoşuma gitti. Dekoratif de böyle yaprakları şey e, nasıl diyeyim e, böyle tok kauçuk ağacı yaprağı gibi sert e, sevgili arkadaşlar. Ama minyatür. Bu da mesela daha çıtırık bir şey. Ben bunlara çıtırık diyorum dediğim gibi az önce. Bunun mesela şu yapraklarını elliyorum ya bakın. Orta kısmı bombeli bir yaprak. Yani bakın görüyorsunuz bombeli ve sert, dolgun. Yani içi boş değil, böyle taş gibi yaprakları var. Ama görüntüsü çok zarif, çok güzel. Eğer sizler de apartman dairelerinde oturuyorsanız bunları alıp bir cam önüne dizip güzel, hoş bir görüntü oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunlar çok pahalı türlerde değil. Ben şimdi size bunların fiyatlarını da söyleyeceğim. Bunun etiketini çıkartamadım. Malum etiketler öyle inatçı ki şöyle çevireyim de görseli güzel, düzgün dursun. Bunların fiyatı bu güzel saksılar, yani bu seramik saksılar dahil fiyatları üç euroydu. Yani şimdi Türkiye'deki arkadaşlar direkt T L Euro'yu, pardon Euro'yu T L'ye çevirmeyin. Yani üç T L buranın alım gücü ile üç lira düşünün. Bunların bu seramik dahil, çiçek dahil fiyatını. Ben bunları alalı biraz da oldu. Burada böyle güneş ışığı alıyorlar. Karşı camdan da şimdi güneş de vuruyor. Ama burada böyle mesut, mutlu, mesut büyütüyorum ben bunları sevgili arkadaşlar. Ve hani sizden ricam hani e, eğer ki Bu tür e, türleri de alırsanız e, hani çiçek yetiştirme hevesinizi bir şekilde tatmin edebilirsiniz. Bu türleri almaktan da çekinmeyin. Ben seviyorum. Çok güzel, hoş, şık, dekoratif bunlar da. Bu şekilde büyütüyorum. Bahçeli ev e, isteyip de e, hani sukulent yetiştiremeyen veya e, bahçeli ev isteyen arkadaşlar, Allah umarım hepinize öyle evler nasip etsin. Canı gönülden diliyorum. Ama bu o süre o gerçekleşene kadar da bu güzel peperimalardan alarak kendiniz böyle çiçek yetiştirme hevesinizi de tatmin edebilirsiniz. Bu paylaşımı yapmak istedim size bugün. Bugün çok yoğun bir gündü. Bahçeden çekim yapamadım çünkü bir aranjman daha yapacağım. İnşallah yarın yaparız onu da sizlerle birlikte. Umarım herkesin Allah gönlüne göre verir. Mutlu, mesut, sağlıklı, güzel, mutluluk, kahkaha dolu evlerde yaşarsınız. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.